Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Güzel bir tasarımla geldik. Benim için özel güzel bir gün. Ee, bugüne de güzel yakışır bir tasarımla geldim arkadaşlar. Bugün dört Nisan iki bin yirmi iki doğum günüm. Ee, bazen hayatın en zorluklarını yaşadığımız, dibine kadar yaşadığımız zamanlar geçirdim. Bazen çok mutlu olduğum zamanlar geçirdim. Çok güzel, hepsine de elhamdülillah çok şükür deyip kırk yaşıma gelmişim. Geride şöyle bir baktığımda çok güzel iki tane evlat yetiştirmişim. Allah bütün yavrularımıza sağlık, uzun ömür, hayırlı evlat olmayı nasip etsin. İnşallah güzel yerlerde güzel günlerini görmeyi nasip etsin inşallah. Hepinize sonsuz teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kırk yılın içinde de böyle bir ortama gelip sizinle birlikte tanıştık. Yüz yüze göremesek de gönülden kalpten bağlandık. Böyle yorumlarda buluştuk, fikir alışverişi yaptık. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ben bir şeyler yapıp ortaya sundum. Sizler vaktinizi ayırıp yorum yaptınız, beğeni yaptınız. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Şimdi çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Ee, bu renkleri kullanacağım. Mekikle birebir daha da güzel oldu diyebilirim. Bir mekik oyasını tığa çevirdim ve geldim. Bakın. Çok tatlı olmadı mı? Bu şekilde bir modelde. Ben çok beğenerek yaptım. Gerçekten bu tarz modeller, e, daha sağlam, daha kalıcı. Evet, böyle iğne oyalarında çeviriyoruz da bazı iğne oyalarında hani böyle ilmekle aynı iğne oyası gibi yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz ama inanın ki hem kullanımı hem ütüsü hem yıkanınca bozulma şeyi var. Asla bozulmaz demiyorum ben sizlere. İstediği için arkadaşlar bana resim gönderdiği için yapıyorum ama, ama gerçekten bu tarz modeller bozulmaz arkadaşlar. Çok da güzel oldu, bilmiyorum, hem renkleri hem duruşu, abartmıyorum değil mi? Şimdi başlayalım. Öncelikle vereceğim arayı göstererek başlayacağım arkadaşlar işime. İpimi tığıma, tığ battıma sabitledim. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım, yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu ara noktasından girip kapattım. iki tane sık iğnesi yapıyorum.
iki adet zincir, yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. iki zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir, bu ara boşluktan girdim, kapattım. iki adet sık iğnesi yapıyorum. Ve iki zincir çekip yandaki tığ battı da sabitliyorum. Bu şekilde arayı veriyorum. Benim için şu an bu kadar yeterli arkadaşlar. Şurada bir yanlışlık yapmışım sanırım. Ha yok. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş tane tığ battı yapıyorum. Bu arayı verdikten sonra ben dört tane yaptım araya. üç zincir çekip yanda kapattım, bu bir. üç adet zincir çekip yanda kapattım, bu iki. üç adet zincir çekip yanda kapattım, üç. üç adet zincir çekip yanda kapattım, dört. üç adet zincir çekip yanda kapattım, beş. beş tane ara verdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip dönüş yaptım. bir, iki, üçüncüye girip kapattım. bir, iki, üç zincir çekip tekrar dönüş yaptım. Başını bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başını iki aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, yuvaya girdim. iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum. Yine başına üç kez aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu çıktığım araya girip kapattım. bir, iki, üç, sık iğne yaparak iniyorum. dört, beş, yedi adet sık iğnesi yaptım. sekizinci yuvada sabitledim. Bu şekilde. Şimdi bu orta dalını yapacağız. dört zincir, başına iki kez al, yuvaya gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip bu aradan girip kapattım. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört sık iğnesi yaptım. beşinci yuvada sabitledim. Bu şekilde bir dalımız oluştu. Tekrar yaprak yapıyorum. üç zincir, başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim.
Başına üç kez aldım ve girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir, son trabzan arası girip kapattım. yedi adet sık iğnesi yaparak iniyorum. dört, beş, altı ve yedi. sekizinci yuvada kapattım. Dibindeki tığ battıya sık iğne ile girdim arkadaşlar. Şimdi burada iki tığ battımız kaldı. beşti. Dönüp üçüncüde kapatmıştık yuvamızı. iki burada kaldı. iki de bu tarafa tığ battı boşluğu veriyorum. üç zincir yanda kapat, bu bir. üç adet zincir yanda kapat, bu da iki. Şimdi yine vereceğim arayı veriyorum. iki zincir başına bir aldım, yanda girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir bu ara boşluktan girip kapattım. iki tane sık iğnesi yaptım. iki zincir çekip yandaki tığ battı da sabitledim. iki adet zincir başına bir alıp yanda girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir aradan gir kapat. bir, iki sık iğnesi, iki zincir yanda sabitleyelim. Tekrar iki zincir başına bir alıp yanda giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir bu ara boşluktan girip kapattım. iki adet sık iğnesi yaptım. iki zincir çekip yandaki tığ battıya girip sabitledim. Bu şekilde ben dört tane yaptım. Sonra beş tığ battısı yapıp on zincirle dönüp yuvam oluşturdum. Alt kısmımızın işleyişi böyle arkadaşlar. Şimdi pardon, beyaz rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı yapraklı. Şimdi burada ortadaki dalımız, onun üzerinde altı zincirli bir yuvamız var. Şöyle biraz genişletelim görmek için. İçine girip ipimi sabitledim. on sekiz adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi bu on sekiz adet zincirin aşağıdan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayıyoruz arkadaşlar.
Kapatıyoruz. Şu şekilde. Şimdi bu kalan kısmına da altı tane sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı. yedinci yuvada sabitliyorum. Bu birinci dalımız. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yine aşağıdan iki, üç, dört, beş, altıncı zincire batıp kapatıyorum. Ve bu kısma da altı tane sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı. yedinci yuvada sabitliyorum. Bakın bu iki oldu dalımız. Bu işlemi altı tane olana kadar yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Eğer saymakta zorlanırsanız altı çektiniz. Buradan tırnağınızı tutun. Üzerine on iki daha çekin. on sekiz olur. Altının üzerine on iki. Yani altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz oldu. Hemen o tuttuğum yerden batıyorum. Bakın. Eğer alttan altı zincir saymakta zorlanırsanız. Kapattım. Şimdi bu kalan kısmına da altı tane sık iğnesi yapıp yuvaya iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yuva içerisine giriyorum. yedinci sık iğnemi sabitliyorum. Bu üç yaprağımı nasıl yapmış isem dalımı toplamda altı tane olana kadar yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, üç yuvayı yaptığım gibi toplamda bakın üç, dört, beş, altıncıyı yaptım. Şimdi yine yeşil yuvaya girip yedinci sık iğnemle son dalımı sabitledim. Bu noktada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Şöyle dönüş yapıyorum. Bakın dönüş yaptım. Yine bu yeşil yuvaya girdim. sekiz zincir çektim. Burada diğer yaprağın kenarında kapattım. iki adet zincir çekip ipimi kesiyorum. Yani bu arka kısmında şöyle bir sekiz zincirlik yuvamız oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bu düz yüzüne dönelim. O orada kalsın sekiz zincirimiz. Yine aynı renkleri kullanacağım arkadaşlar.
İpimi sabitledim. Şimdi şöyle ilk düz yüzünden buradaki o yuvaya girip ipimi sabitliyorum. iki adet zincir çekip girip kapattım yuvama. Bu bir. iki adet zincir çekip girip kapattım. iki. iki adet zincir çekiyorum, girip kapatıyorum. üç. iki adet zincir girip kapatıyorum. dört. Şöyle göstereyim. iki adet zincir girip kapatıyorum. beş. iki adet zincir girip kapatıyorum. altı. yedi. sekiz. dokuz. iki zincir kapattım. on. iki adet zincir kapattım. on bir. on iki. on üç kez iki adet zincir kapatıyorum. on üç. Araya iki veya üç zincir çekin arkadaşlar. Şimdi diğer yuvaya girip dalın yuvasına tepedeki ipimi sabitliyorum. Buraya da işlem aynı. iki zincir girip kapatıyorum. iki zincir çekip kapatıyorum bakın. üç, dört, iki adet zincir çekiyorum. Kapatıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, iki adet zincir kapat, dokuz, on, on bir, on iki, iki adet zincir kapattım, on üç. Benim elim sıkı. Aradaki geçiş zincirini üç çekiyorum. Sizler iki çekebilirsiniz. üç zincir çekip üçüncü yuvama girdim. Sık iğnesiyle sabitledim. Bakın bu iki yaprağım nasıl yapmış isem diğer yapraklarıma da aynı işlemi yapıyorum. Buraya da on üç kez iki adet zincir kapatacağım. üç zincirle buraya geçip aynı işlem yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, bakın son yuvamı da doldurdum on üç kez iki zincirle. Şimdi burada bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu ipleri temizleyip dönelim. Şimdi arkadaşlar sekiz zincir çekip burada bırakmıştık hatırlarsınız. Bu orta yuvaya düz yüzünden giriyorum. O sekiz zincirimi alıp bu ortadan ön tarafına çıkarıyorum.
Bu şekilde. Gördüğünüz gibi o sekiz zinciri bu orta yuvadan çıkardık. Şimdi buraya da tomurcuğunu yapıyoruz. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi bu sekiz zinciri içerisine girip ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip girip kapattım. iki oldu. beş adet zincir çekip girip kapattım. üç oldu. beş zincir çekip girip kapattım. dört oldu. beş zincir çekip girip kapattım. beş oldu. beş kez beş zincir çekip kapattım. Bir de zincir çekip ipimi kestim. Temizleyelim bunları da. Evet arkadaşlar, finaline geldik. Gördüğünüz gibi. Renklerin uyumu, modelin güzelliği sizce de bir harika olmadı mı arkadaşlar? Ben çok beğenerek yaptım. Tasarımda bana ait bir model oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize ama hepinize sonsuz teşekkür ederim. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.